Arkadaşlar merhaba. Yepyeni ve çok güzel bir çantayla karşınızdayım. Eskileri karıştırırken nasıl güzelliklerle karşılaştım. Bunların kuytularda kalmasına izin veremezdim. Anneannemden kalan en güzel hatıraları değerlendirmeye çalışacağım. Haydi başlayalım o zaman. İlk olarak dantelleri boyayacağız. Hepimizin, e, hepimizin evinde olan malzemeleri kullanacağız. iki poşet çay, üç yemek kaşığı Türk kahvesi, üç yemek kaşığı granül kahve, bir çay bardağı elma sirkesi, bir yemek kaşığı tuz. Bu doğal malzemelerle hasır rengi elde etmeye çalışacağız. Bence harika olacak. Sırayla önce poşet çayı, sonra Türk kahvesini, sonra granül kahveyi, sonra tuzu ekliyorum. Sonra sirkeyi ekleyip karıştırıyoruz. Şimdi dantellerimizi ekleyip karıştırıyoruz arkadaşlar. Tek tek ekliyorum ki hepsini, hepsinin rengi eşit bir şekilde boyayabileyim diye. on dakika kaynatıyoruz bu karışımda dantellerimizi. Çünkü renk alması çok önemli. Diğer tarafta buzlu bir su hazırlıyorum. Kaynayan dantelleri buzlu suya alıyoruz. İlk şok olarak burada buzlu suya koymamız şart. Evet, tek tek dantellerimi buzlu suya çıkartıyorum arkadaşlar. Hepsinin eşit şekilde buzlu suda şoklanması gerekiyor. Bol suyla iyice yıkıyoruz, arındırıyoruz. Kahve ve çaydan arındırmam gerekiyor yıkama işlemimde. Kurutmak için balkona geçiyoruz. Dantelleri sererek kurutacağız. Gün ışığı çok önemli bu noktada. Kuruyan dantellerimizi aldık. Şimdi kolalamaya geçiyoruz. Kolalamak için mutfağımızdaki malzemeleri kullanacağız. Önce iki bardak suyumuzu tencereye alıyoruz. üç yemek kaşığı nişastayı ekliyoruz. Nişasta bu konuda kolalamamızı sağlayacak ana malzememiz nişastamız. Karıştırıyoruz. Topaklanmaması gerekiyor nişastanın.
Ve kaynamaya yakın ılıtıyoruz. Sonra bir kaba alıyoruz nişastalı suyumuzu. Burada da hafif ilk sıcağı çıkmak zorunda. Dantellerimizi bu karışım içine buluyoruz. Evet. Sonra iyice sıkıyoruz. Bu noktada da nişastadan arındırmak için iyice sıkıyoruz. Tek tek bütün dantellerimiz tamamen nişastaya karışmalı. Buna mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı işlemleri hep bütün dantellerimize uyguluyoruz. Çok güzel duracaklar. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Öncelikle ıslak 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 ütüleyeceğiz. Ütülerken üzerine bez, bez örtelim. Bu nemini hafif alacak, kolalı nemini al, alacak. Kurutmadan birkaç dakika daha ütüleyeceğiz. Şekil vererek elimde ütülüyorum. Tekrar ıslak bez kapatıyorum üzerine. Buharlı, şok buharla nemini almasını sağlıyorum arkadaşlar. Evet, buhar veriyorum. Şimdi bezimizi alıp bir iki turda böyle ütüleyeceğim. Çünkü bu ilk kalıp aşamamız. Hazır ütüyü açmışken e, astarımı da ütüleyeyim. Çünkü astarlayacağız. Bu çantada jüt hasır astar kullanacağız arkadaşlar. Çünkü bu çok önemli. Doğal bir şekil vermemiz gerekiyor. Kuruyunca tam istediğim gibi oldu. İşte plaka gibi tam uygun bu görüntü bana. Şimdi astarlamaya geçelim. Dantellere göre astarlarımızı, jüt astarımızı kesiyoruz. Evet, kesiyorum. Astarlar dantellerimizi iğnelemeyi, iğneleyerek başlayacağım. Kirpikleri dışarıda bırakarak iğnelemeye dikkat ediyorum ki kirpikler de dışarıda güzel, hoş bir görüntü, çantamızı birleştirince bize hoş bir görüntü bırakacak. Evet, şu anda iğneliyorum. Bu şekilde kenarları modelli yapmış olacağım. İğnelerken de dikkat ediyorum ki o kirpikler dışarıda kalsın. Köşe kısımlarını da iğne. İğnelediğimiz zaman dikimi daha kolay oluyor. İğnelerken de kirpiklerin dışarıda kalmasına dikkat ederek iğneliyorum. Evet, köşe kısmına geleceğim şimdi. Dikkatli bir şekilde iğneliyorum çünkü bu çok önemli arkadaşlar. İlk parçamın astarını iğneledik. İkinci parçanın astarı da dantellere sabitledim. Astarı makinede dikmek istiyorum. Eğer makineniz yoksa elde de dikebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. İkisi de harika duracak. Bunda emin olabilirsiniz. Çünkü ne yapılırsa güzel olacak bence. Evet, makinamda şimdi iğnelediğim yerlerden dikiyorum. Köşe kısımlarını güzel dikmem gerekiyor ki dört köşe olduğu için oraları kötü gözükmesin. Makine ayağımı kaldırarak köşe kısımları diktim. Yavaş yavaş makinemden dikiyorum.
Makine işi kolaylaştırdı ama her iki türlü de dikebilirsiniz ki tabii ki. Evet, astarı da diktik. Çantamızın astarı da bitti. Şimdi ikinci iki parçayı birbirine birleştirmeye geçeceğiz. Bu çantaları ara yapmayacağım bu çantada. Bakalım nasıl olacak. İlk, direkt iki parçayı birbirine dikeceğim. Evet, makinede dikmeyi deneyeceğim bunu da. Kalın olmasına rağmen makinem bu, bunu da dikti. Bu şekilde dikti. Siz elde de ince iplikle dikebilirsiniz tabii ki. İki türlü de çok güzel oluyor. Makinamın ayağına dikkat ederek tekrar dikiyorum. Tam istediğim gibi bir görüntü oldu. Üç tarafını diktim. Kuplarımızı dikelim şimdi. Astar kumaşından birit yapacağız. on bir santim boyu, dört santim eninde olacak biritlerimiz. dört tane birit yapacağız. İki kat katlayarak, içine katlayarak iğneliyorum biritleri önce. Daha sonra makineye vereceğim bu biritleri. Burada e, evet iğneliyorum. bir buçuk santim eninde olması lazım biritlerimizin. Bunları da makinede dikmeyi düşünüyorum. Dikeceğim. Makinem alacak inşallah. Dediğim gibi elde de dikebilirsiniz. Ama makine daha e, garanti, daha iyi dikişi oluyor. Daha sağlam oluyor makinede. Bu çanta ancak bu şekilde oluyor kulpları. Kulbu monte edeceğiz. Tam ortasını on bir santim olacak şekilde işaretliyoruz. Ortanın iki tarafından üçer santim bırakıyoruz arkadaşlar. İşaretleri almak bu konuda çok önemli. Çantamızın yamuk durmaması için ben hep işaretle çalışıyorum. Birinci kulbumuza iki tane biriti önce geçirerek iğneliyorum. Burada sıkılaştırarak iğnelemem gerekiyor. İkincisi, ikinci ikinci biriti de takıyorum. Önce işaretlerimi alıyorum iğneyle ve şu an sıkıca dikeceğiz şimdi arkadaşlar kuplarımızı. İğne iplik kullanarak ben iyice sabitliyorum kuplarımı. İyice sıkıca sabitleyip çantaya monte edeceğim. Evet, iyice sıkıca sabitlemem lazım. Ben hiç oynamayacak şekilde kulbum sabit durmasını istediğim şekilde yapıyorum. Evet, birinci biritimizi şu anda yapıyorum. İkincisini de aynı şekilde yapacağım. Böylece kaymadan sabit duracak kuplarım. İkincisini de aynı şekilde sıkıca yapacağım ki çantamda tam istediğim bir görüntü olsun istiyorum. Evet, iyice iğneyle yapıyorum. Çünkü bunu makinem almadı. Bunu elimde dikmek zorundayım. Makine bu şekilde, makineye veremedim. Evet, iyice sıkıca sabitliyorum. Neredeyse bitti. Çünkü çantamın kulbunun elimde kalmasını istemediğim için sık sıkı yapmak zorundayım.
Hı, evet, istediğim gibi oldu. Şimdi çantamın önce provasını aldım. Nasıl duracağını, kulpları bitirdim. Diğer kulbu da aynı şekilde yaptım. İşaretlediğimiz yerlerden çantayı dikmeye geçiyorum şu anda. Evet, işaret, işaretlediğim yerlerden onu da elimle dikeceğim. İnce bir iğne ve iplik kullanacağım. Bu kısmı da makinem almadı. Elimce iyice sabitleyeceğim. İpliğimi dört kat yaptım ben. dört kat olarak orada dikip sabitleyeceğim. Birinci biriti sabitliyorum. Bu kısmı da makine almadı. Evet, elimde iyice sabitliyorum. İşaretlediğim yerleri kaçırmamak çok önemli. Çantamın düzgün durması çok önemli. Tabi arada takılıyor şeylere. Arasını çok açmadan diktim. Bir santim kadar anca arasını verdim. İkinci biritimi de çantaya kulbu monte ediyorum şu anda. Birazcık vakit alıyor ama sonucu çok güzel olacak. Evet, evet. Bakın dediğim şekilde. Dikerken çantanın ortasında olmasına dikkat ettim. Dediğim gibi hep aşamalarda kontrol ederek ilerliyorum çantamı. İkinci kulbunu da aynı şekilde dikiyorum. Kulbu da bu şekilde birbirlerine hep ölçü alarak dikiyorum. Ve çantamız bitti. Nasıl olmuş? Çok güzel ve çok değerli bir çanta yaptık bu videoda. Yeni projelerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.